Evet arkadaşlar, merhaba. At görevi yapacağız. Seviye 13 tük en son. Seviye 14 için yapacağız. Bincilik öğrenmek istiyorum diyoruz. At sürme saldırı normal sürmekten zordur eğitimde. Tamam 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 falan filan. Inter Milan. Peki görevde bize ne diyor? Av görevi değil ya, at görevi. O da oyun görevlerinde en altta olur. Alt yemini tamam, ikinci zaman yapacağız. Elit Ork Generali atından inmeden öldür. Eğer inersen saymaz. Elit Ork Generali. Gidelim keselim. Kaç tane istiyormuş? 10 tane. Tamam, 10 tane Elit Ork Generali emrinize amade efendim. Vadiye gidiyoruz. Vadiye ışınlano, nanoko, ışınlanako. Güzel bir şarkı. Hadi. Harita şarkısı niye çalmıyor? He, çalıyor işte. Neymiş bu? 0127 ay gün saat 22'de Dagon Ovası falan. Ha, bugün. Elit Ork Generali kes diyor. Gidip general keselim. Mutlu saatlere denk gelmiş. %25 daha fazla. Aldık bir tane zaten. Şu kalmaya şimdilik gerek yok. Elit Ork Generali kesmeye gidiyoruz. Şu şurada açık kalsa da olur. Aha. Cesur büyük ork generali. Cesur değil. Elit lazım. Ha şundan. Elit Ork Generali, dur görevi bir açalım. Evet, bir tanesini öldürmüşüz. Neyse, onları boş ver. Elit Ork Generali lazım bize. Geç onu da. Burayı da geç. Burada bulacak. Bol bol bulacak belli ki. Elit Ork Generali. Acı siz de paso orklarsınız. Niye yanınızda elit amcanız yok ya? Ha, elit amca. Elit Ork Generali amca. Tamam, bir tanesi gitti. Şunu da keselim. Geriye 8 tane kaldı. 7 kaldı. Tamam ya bro. Seninle uğraşamam. Siz de peşime takılın da. Sizleri keseyim de en azından Elit Ork Generali de olsun sizler öldükten sonra.
7 tane elit ork generali oldu. Bu da gitti. Geriye 6 tane kaldı. Haydi haydi. Haydi bastır Lugano. Elit Ork generali. Ha şurada bir tane daha var. Aha na şurada. Yapıştır tak tuk. Lan bunun kılıcı değiyor, benimki değmiyor. Ha. Ha şöyle ya. Gel. 5 tane elit ork generali kaldı. Arkasından, totosundan bir kılıç da önünden de tamam. Aha buradaymış. Bunu da kesince 4 tane general, ork generali kalacak. Evet. 4 tane elit ork generali kesecek. Doğdu mu? Ha, doğmuş işte. İyi sıkıştırdık oraya. Öldü. Elit ork generali lazım ya. Ha. At üstünde bir. Bunu da kestime kalan 2 tane. 2 tane elit ork generali için şunları bir öldürelim de piyasaya bir elit ork generali de olsun ya. Şu normal orkları bir öldürelim de elit ork generali de olsun. Son iki. Hadi ya. İki tane doğsun, iki tane hadi ya. İki tane ork generali çıkartın bana lan.
Hadi. Hala Ork generali vermediniz ya. Ha şöyle. Bir tane daha. Bunu da kesince son bir tane kalacak. Bunu kestik bir tane. Bir tane elit Ork generali de olsun. Buralarda doğmamış. Karşıda adada kesin doğmuştur. Onu keselim. Kestikten sonra da atlayalım ışınlanmaya. Aha işte orada. Yok. Var mı? Yok. Burada yokmuş. Ha burada. Tamam. Seyis'e geri dön. Zaman sınırı yok. Seyis'in eğitimin sonuçlarını madalyonda kontrol edebilirsin. Tamam. Seyis'e gidecek. Seviye 14 at görevini tamamlamış olduk. At üstünde 10 tane elit ork generali kestik. Burada da doğmuş mu? Doğmamış. Oy. Seyahat etmek. Nereye? Kuyungmo'ya. Hadi bakalım. Seyis abi. İstediğini kestim Seyis abi. Benim atımı seviye 14'e çıkar Seyis abi. Okey. Okey mi? Tamam, bu kadar mı? Tekrar dene. La senin gibi Seyis abi. Aşk olsun Seyis abi ya. Nasıl başarısız kılarsın? Allah cezanı vermeye Seyis abi. Elit Ork generalini saymamış. Gene Yongbi Çölü. Yongbi Çölü olur mu ya? Söğün Vadisi'ne gidecek. Saymadı ya. 10 tane elit Ork generali kestik saymadı. Vay arkadaş.
Allah Allah. Ne oldu ya? Oyundan mı düştük? Niye hiç yaratık görmüyoruz? Attan inmeyeceğiz, attan inmeyeceğiz, attan inmeyeceğiz, attan inmeyeceğiz ki görev yapabilelim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. At görevi de bu şekilde 10 tane 50 Ork generalini kesmemiz gerekiyordu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.